Videodan sonra halledecek onu. <laughs> O hiç önemli değil. Başkan, oturdum bekliyordum böyle. Arkadaş fotoğraf çeken Ramazan. Buralıymış. Ee, Karaöz'de o yüz birin yanındaki ev onunmuş. Sahilde de pansiyonu varmış. Biraz sohbet ettik, tanıştık.
Ee, Baraka Tatil Köyü takip etsinler abi.
Sen işini bitir gel. Seninle tekrar alırız. Pansiyonu falan varmış. Abi powerbank'in ne şarjı yoksa ben götüreyim takayım bizim eve dedi. Powerbank'i ona vereceğim şimdi. Biraz dedim telefon toparlasın kendini. Yer güzel. Burada kalabilirim falan diye konuştum. Otobüs saatlerinde söyledi sağ olsun. Sabah yedide buradan gidiyormuş. Öğlen on ikide geri geliyormuş buraya. Belki gider telefon alıp gelirim. Belki sabah çıkar bisikleti toplar direkt giderim. Bilmiyorum. Ama yeri çok beğendim. Ve başkan Ramazan'da gelsin. Onunla da sohbet ederiz biraz.
Clap.
Güzel insan. Başkan Ramazan, e, Karaöz'e gelince uğrayın.
Mutlaka bulun beni.
Neydi şeyin adı? Pansiyonun adı.
Baraka Tatil Köyü.
Baraka Tatil Köyü. Instagram.
Instagram'da.
Instagram'da mı aynı?
Instagram'da Ramazan nokta Özyürük.
Ramazan nokta Özyürük. Zaten açıklamaya eklerim ben büyük ihtimal.
Evet.
Gelin yardımcı olacak. Seyyah Tevfik gönderdi bizi deyin. elli ise yüz, yüz ise yüz elli. <laughs> Para dosttan kazanılır başka.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Kanka şey nasıl? Fiyatlar nasıl?
Ee, iki kişilik odalarımız var. iki yüz T L. Dört kişilik odalarımız var. üç yüz lira. Çadır kamp alanlarımız var. Çadır başı bu şekilde. Şu gördüğünüz şekilde seksen lira.
Hı hı.
Duş, V C, buzdolabı, kliması. Şey, duş, V C, buzdolabı veriyorum.
Tamam.
Denize sıfır.
Denize sıfır. Nerede? Korsan Koyun'da.
Korsan Koyu'na gelmeden biraz daha geride köyün içinde.
Gelmeden biraz daha geride.
A yüz birin dibindeki ev benim.
A yüz, A yüz birin, A yüz bire gelin zaten Ramazan deyin. Herkes gösterir.
Aynen, Ramazan deyin, her türlü size yardımcı olurlar zaten.
Tamam başkan. Seviyoruz seni. Görüşmek üzere.
Biz de sizi saygılar.
Ben grubumda da söyledim. Gerçekten burayı, bu kuleyi anlamak istiyorsanız kendinize sakin bir köşe bulun ve gözlerinizi kapatın.
Aynen öyle.
İşte bir beş dakika, üç dakika. Çünkü bu Hasan Bey, Mustafa Beylerin annesi kırk sene burada yaşamış.
Evet.
Yani birçoğumuzun yaşı kırk değil.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bunu anlamanın başka yolu yok. Suyun, elektriğin, hiçbir şeyin yok.
E, o zaman herhalde buranın kıymeti daha iyi anlaşılıyor.
Aynen öyle. Buraya sırf şey için geliyorlar. Fotoğraf çektik hadi gidelim. Hiç böyle bir oturup anın tadını yaşayan görmedim ben.
Yok yok yok. Şimdi ben zaten söyledim. O şimdiye kadar gördüğünüz, sizi buraya çeken resmi siz aslında anlamadınız. Sadece görselden bir aşık oldunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi oraya çıkıp bunu hakikaten buradan hazmederek baktıktan sonra bugünden itibaren o resimler bambaşka anlam kazanacak.
Aynen öyle.
Yani yaşamadığınız müddetçe, o terinizin üzerine şunu hissetmediğiniz müddetçe. Ben e, mesela gelirken çantam neredeyse hemen hemen yedi sekiz kilo artısı vardı. Biliyordum, insanlara söylememize rağmen su almamışlar yanlarına.
Evet.
Biraz önce işte bir tane bayan var, Rus aksanı, Rusça konuşuyor.
Hı hı.
Beni seviyor musun dedi. Bu ilk önce irkildi, şey oldu. E, yok tanımıyorum, Türkçe bilmiyorum filan. Ama ucunda bir şişe su var deyince evet seni seviyorum dedi. Yani espri olarak geliştirdik ama suyun bile anlamı değişiyor orada.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Suyun bile anlamı değişiyor.
Aynen öyle.
Onun için ben e, Demir ailesini vallahi gıpta ediyorum. Tamam, bir görevdir sonuçta. Biz nasıl işimiz paramız için buraya yürüyoruz. Onlar da para için ama yine de burada bilmiyorum ya, kırk yılı hayal edemiyorum.
Bu burada zevk almak lazım abi. Yani zevk almadığın sürece istedikleri kadar para versinler.
Zevk olmasa da buranın kanunu, buranın kuralına uyabilmek lazım.
Evet. Evet.
Burası çok güzel bir yer. Ama görüşürüz.
Çok güzel yer.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Senin çantan falan açık. Kapatayım ben onları.
Olsun. Geçen yolda birisi dedi <laughs> şey açık, fermuar açık. Ben de dedim cenaze ve hepsi kapanmaz ki.
<laughs> Çok komik <laughs> abi.
Görüşürüz.
Memnun oldum. Çok teşekkürler.
Orada zaten benim grubun suyu ve elması vardı.
Tamamdır. <laughs>
Çöpümüzü de topladık. En önemli videonun en önemli maddesi bu.
En güzeli. Aynen öyle. Dünkü videoda da söyledim ben. Buraya dedim geliyorsanız götürebileceğiniz kadar çöpün malzemesini getirin diye abi.
Zaten yol, yolda da toplarım ben bir poşetim daha olsa. Keşke atmasalar hiç.
Keşke. Keşke.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Teşekkürler sana da.
Ben göremiyorum hiçbir şey ya.
Gerçekten yani.
Fener'in dibinde fotoğraf kuyruğu başkan. Telefonda bizim orada çekiyor. Bitsin de telefonda gelen mesajlara bakayım diye bekliyorum böyle.
Şöyle bak.
Abi saat üç. Hala çok kalabalık burası. Mustafa abiyle konuştum. Mustafa abi buranın sorumlusu. E, devlet memuruymuş. Onun ailesi. Babadan dededen geçen bir meslekmiş. Nasıl bilmiyorum. Ailesi burada yaşamış abi. kırk sene boyunca git gel diye bildiğin anne babası falan burada yaşamışlar. O ilk görünen binanın arka tarafındaki yerde. Şimdi de Mustafa abi bakıyormuş. Buranın sorumluluğunu üstlenmiş. E, haftada iki gün gelip gidiyormuş buraya. Bugün keyfi olarak gelmiş. Pazar günleri gelmiyoruz. Hafta içi geliyorum dedi. İki gün buraya gelip buranın temizliğini, kontrolünü, bakımını yapıp geri gidiyormuş abi. Aklıma şöyle bir fikir geldi başkan. Burası Sordum Mustafa abiye, hafta içi de dedim kalabalık mı bu kadar dedim. Kalabalık dedi. Şimdi buraya gelenlerin çoğu burayı bilmeden geliyor başkan. Yolda gelirken de sularını falan tüketiyorlar. Ben diyorum ki yarın ben buradan yola çıkmasam, sabah gidip telefonumu Finike'den alıp gelsem, gelirken de bir koli ufak yarım litrelik su getirsem, burada sıcak mıcak bu sıcakta, yani suyun sıcak olduğunun çok bir önemi olacağını zannetmiyorum. Bence biz onları burada satarız. Eğer yarın şöyle bir bakarız, o iş olursa birkaç gün kalıp para toplarız abi. Burada bir tek A yüz bir var. Gerçi Finike'ye gideceğiz. Finike'de daha ucuza bulabilir miyiz bilmiyorum. Ufak su kaç para onu da bilmiyorum. Abi bir liraya alsak iki liraya satarız burada. iki lira yani bir lira kârda bir alırsam üçe satarım. O kadar yolu taşımışım ben. on kilometre yol üç liraya satsak iki lira kâr ederiz. Bir koli sattığımızı düşün. yirmi dört, kırk sekiz lira para toplarız. Günlük elli lira. Kendi harcadığımızı kurtarıyoruz. Bir koli satarsak, yani yirmi dört tane satarsak başa baş çıkıyor. Bakalım bir pazar araştırması yaparız başkan. Aklımda öyle bir niyet var. Ben şimdi akşam oturayım bir düşüneyim onu. Bir koli satarsak bir günümüzü kurtarıyoruz ama o günümüz de burada gittiği için hiçbir anlam ifade etmiyor. Kârı geçebilirsek eğer yarın denediğimizde bir iki gün kalıp belki burada para kasabilirim. Ya bakacağız. Öyle bir fikir geldi aklıma. Düşünüyordum, sizlere paylaşayım dedim. O iki otobüs gelen kafile gitti. Başka gelenler var kendi araçlarıyla falan. Onlar var şu anda burada. Onlar da giderse kimse kalmıyor. Yine biz bizeyiz. Hemen kayıt alıyorum zannettim. Almamışım şimdi. Fark ettim. Abi saat dörde on geçiyor. Buradaki gidiş geliş biraz azaldı. Yoğunluk. Ben de ufaktan acıktım. Öf. Yoldan aşağıya doğru inerek aşağıda kesilmiş odunlar var. Kuru odunlar. Oradan odun alıp odun getireceğim. Bir ateş yakacağım. Yemek yapıp yemek yiyeceğim. Acıktım bro.
Videoyu kapattıktan bu yana beş dakika geçmiş bro. dördü çeyrek geçiyor. Şöyle bir odun parçası buldum. Aldım onu, geri çıkıyorum. Bu bize yeter. Zaten sucuk yapacağız bir tek. Bunun ateşi yeter de artar bize. Tırmanıştayız. Gece görememiştiniz burayı. Böyle taşlık patika bir yol. Bahsettiğim son altı yüz metresi dik olan kısım dediğim yerde burası abi. Biz bir iki yüz metre falan indik aşağıya kadar. Orada da buldum odunu. Aldım, geri çıkıyorum. Ateşi yakarken görüşürüz. Ben kuru çalı çırpı da topladım. Şurada başlatacağım ateşi. Abi saat beşe yirmi var. Ben ateşin içine bir tane soğan gömdüm. O bir biberle patlamış domatesi de şöyle telin üstüne attım abi. Kızarsınlar iyice diye. Onlar da közlenecek. Ben de şurada ufaktan onlar olurken sucuğu keseceğim. Sonra teline içine atacağız. Dürüm yapacağım başkan. Lavaş da var. Patates kızartmamız da var.
Domatesle biber is oldu ama kabuklarını alınca bir şey kalmayacak onların. Ama soğanı çıkartayım. Domatesi biberi alayım. Şu köz biraz daha oluşsun. Sonra da sucukları atalım abi. Biberle domatesi aldım. Soğanı biraz daha bekleteceğim. İçi tam pişmemiş gibi geldi. Domatesle biber başkan. Telede sucukları atalım. Çok az bir şey kaldı şeyin üstünde de. Ateşin üstünde odun. Onlar da iyice yansın, köz olsun diye bekleyeceğim. O sırada da soğanı soyalım. Of. Abi sucukları koydum. Yanına da tencereyi koydum. Hala ateş var ama yapacak bir şey yok. O kadardan zarar gelmez. Acıktım.
Abi ben bunu gömüyorum müsaadenizle.
Abi yemeği yedim ben de. Arayan soran var mı diye şu buruna gittim. Direğin dibine. Telefon orada çekiyor. Bir de çay suyu koydum. O su ısındıysa çay içelim abi. Bir de kanaldan şu baya baya ısınmış. Abi yediğim en lezzetli diyemem ama yaptığım ve yediğim en keyifli yemekti. Allah kimseyi açlıkla sınamasın. Bir çay alırız. Geçer bizim çadırın önüne otururuz şuraya. Deniz manzaralı. Başkan suyumuz kaynadı. Abi ben çayımı aldım. Manzaranın keyfini çıkartıyorum. Abi saat altı. Oturdum ben. Ateşin başında çay içiyorum. Gündüzden, daha doğrusu bu video çok uzun oldu. Büyük ihtimal ikiye böleceğim. otuz beş dakikayı geçtiği için. Dünkü videoda şey demiştim. Kalıp burada su, soda falan satabilirim demiştim ama şimdi buraya tırmanışımı hayal ettikten sonra çok o işe sıcak bakmadım. Bir de hafta içi abi, hani beklemeye, riske atmaya gerek yok. Onun için yarın fikir değiştirmezsem, Allah nasip kısmet ederse eşyaları sırtlanıp aşağıya inip bisiklete sarıp devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü bir diğer risk de bisiklet işte gördüğünüz gibi yolun üstünde, hemen kenarında falan duruyor. Buradan elli yüz lira para toplayacağız derken e, elimiz ayağımız bisiklet bizim. Ondan olmayalım. Hiç fantaziye gerek yok. Sabah kalkabildiğim kadar erken kalkıp, bunun için de alarm falan kurmuyorum. on aydır falan. Kalkıp devam edeceğim yarın yola. Öyle. Başkan saat yedi on var. Burası Fener'in son görüntüsü. Günü gün batımıyla kapatacağız çünkü şarjım bitiyor. <laughs> Yarın sabah Karaöz'den sonra görüşürüz. Ben burada kalmaktan vazgeçtim abi. Yarın inip büyük ihtimal Finike'ye devam edeceğim.
Şu an yüzde on iki falan kaldı batarya. O bitene kadar gün batımını seyredelim hep beraber. Ben bayağıdan beri burada oturuyorum. İzledim izledim de. Son bir iki fotoğraf çektim. Şimdi de videoya geçtim. Benim çadır kuracağım yere arkadaşlar çadırını kurdular bugün. <laughs> Ama dedim çok soğuk burası, dikkat edin dedim. Soğuğu severiz dediler.
Abdullah.
Abdullah, Ezgi, isimlerini sormamıştım.
Ezgi.
Sayenizde ben de isimlerini öğrenmiş oldum. <laughs> Ben de isim hafızası hiç yok başkan da. Onun için sormuyorum, hani gerek duymuyordum.
Video var en azından.
<laughs> Video var.
Hatırlar.
Kısmen toprağım sayılır. Eskişehir'de okumuş liseyi. Ee, bir sohbet ettik burada da. Şarj bitmeden bir anımız olsun istedim.
Biz de çok memnun olduk.
Biraz yüksek sesle.
Biz de çok memnun olduk.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Güzel sohbet oldu bize de.
Adınız neydi?
Tevfik.
Ee, Tevfik'e de buradan çok çok selamlar.
Tevfik.
<laughs> Sanki karşıdaki Tevfik'miş gibi.
Buradan <laughs> memleketteki akrabalarım. <laughs>
<laughs> Onun gibi. Rahmetli Tevfik'e falan.
Değil mi?
Ya.
Öyle abi, videonun sonu arkadaşlarla oldu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay. <laughs>